Merhaba güzel çocuklarım, nasılsınız? Herkes iyidir diye umuyorum. Şimdi bugün sizlerle seslerle ilgili biraz çalışalım istedim. Hatırlıyor musunuz? Tahtamıza yeni öğrendiğimiz sesleri yapıştırıyorduk. Siz o seslerle ilgili kelimeler türetiyordunuz. Bazen hatırlıyorsanız sandalyeleri dizip bulduğumuz kelimeleri söylerken zıplıyorduk. Hı, çok eğleniyorduk. Tekrar yaparız belki sınıfımızda. Hı? Şimdi bugün iki tane ses seçtim sizin için. Öğrendiğimiz seslerden iki tanesi. Birincisi İ, İ sesi. İ sesiyle ilgili bir kelime düşüneceğim. Hatta üç kelime bulacağım. Bakalım başında mı, ortasında mı, sonunda mı olacak bulduğum İ sesi. İ, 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 inci. İlk kelimemi buldum. İnci. Hem başında var hem sonunda. İkinci kelimeyi düşünüyorum. İ, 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 ip. İp. İ. Evet, sadece başında var. Üçüncü kelimeye geçelim. İ, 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 İ. İğne. İğne. Sadece başında var. Üç kelime bulmuş oldum. Sizden de üç kelime bulmanızı istiyorum, tamam mı? Şimdi ikinci sesimize geçelim. U, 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 uçak. Şimdi ben de üç kelime bulacağım. U ile ilgili. Bakalım geliyor, düşünüyorum. U, U, uçurtma. U, çurtma. İki kere U sesi duydum. Hem başında var hem ortasında. Şimdi ikinci kelimeme geçiyorum. U, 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 uzak. U, U, uzak. Sadece başında var değil mi? Ve üçüncü kelimeye geçiyorum. U, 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 uçurum. İki tane var sanki. U, çu, rum. Üç. Bakın bir daha sayalım. U, çu, rum. Üç kere U sesini duydum. Hadi bakalım sizden de üç kelime istiyorum. Hem başında olsun, hem ortasında, hem sonunda. Tamam mı? Yapabilir miyiz? Deneyelim bakalım.